Herkese merhaba. Söylenti T V'ye hoş geldiniz. Videomuza başlamadan önce en güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilir ve bildirimlerinizi açabilirsiniz. Beşiktaş ve Galatasaray'ın renklerine bağlamak için girişimlerde bulunduğu Rachid Ghezzal transferinde ibre siyah beyazlılara döndü. Beşiktaş ile futbolcunun menajeri arasında gerçekleştirilen görüşmede büyük ölçüde anlaşma sağlandı. Menajer Anouar Fazuli'nin Leicester City ile kendisinin görüşeceği ve Beşiktaş için öncelik isteyeceği öğrenildi. Beşiktaş'ın geçen sezonu çifte kupayla kapatmasında büyük pay sahibi olan Rachid Ghezzal, siyah beyazlılarda kalmaya çok yakın. Beşiktaş yönetimi, yıldız futbolcunun menajeriyle yaptığı görüşmede büyük yol kat etti. Sercan Dikmen'in haberine göre, Beşiktaş yönetimi Rachid Ghezzal ile büyük ölçüde anlaşma sağladı. Görüşmelerin ardından Ghezzal'in menajeri Anouar Fazuli İstanbul'dan ayrıldı. Anouar Fazuli ilişkileri iyi olduğu için Leicester'la kendisi görüşüp Beşiktaş için öncelik isteyecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
O nasıl gol? O nasıl gol? Dakika altmış altı. Rachid Ghezzal kurtardı. Kaleye baktı. Rachid Ghezzal vuruyor. Gol! Mükemmel bir gol. Nefis bir gol. Harika bir gol. Başkentte mükemmel bir gol.